Ey Yüce Rabbimiz! Dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz ki sen, kullarının kalplerini bilen, içten niyetlerini işitensin. İbadetlerimizi kabul et ve bizleri rahmetinle sarmala. Tevbelerimizi kabul eyle. Zira sen, tevbeleri sonsuzca kabul edensin. Allah'ım hem dinimizde hem dünyamızda, ailemizde, çocuklarımızda, malımızda, hayatımızda bize sağlık, huzur ve afiyet nasip et. Zayıf taraflarımızı ört, kusurlarımızı bağışla. Ey merhameti sonsuz olan Allah'ım, bizi korktuğumuz her türlü kötülükten emin eyle. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, üstümüzden, altımızdan gelebilecek her türlü kötülükten sana sığınırım. Allah'ım bedenime sağlık, ruhuma huzur, kalbime ferahlık ver. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, küfrün karanlığından, yokluk korkusundan, kabir azabından sana sığınıyorum. Senden başka ilah yok. Rabbim, beni sen yarattın. Elimden geldiğince sana olan kulluk sözümde durmaya çalışıyorum. Yaptığım yanlışların, eksik kaldığım yanların, hatalarımın şerrinden yalnız sana sığınıyorum. Bana olan nimetlerini biliyor ve senin rahmetine sığınıyorum. Günahları bağışlayacak yalnızca sensin. Ey Rabbim, kederden, sıkıntıdan, acizlikten, tembellikten, korkudan, borç altında ezilmekten, düşmana karşı yenilmekten yalnız sana sığınıyorum. Bugünümüzün başını selamet, ortasını huzur, sonunu bereketli eyle. Rabbim bize hem dünyada hem ahirette iyilikler bahşet. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım! Bizleri nefsin heva ve heveslerine düşmekten koru. Hatalardan uzaklaştır. Bizleri güzel amellerle, güzel ahlakla süsle. Ey Rabbim! Yalnız senin rahmetinle kötü huy ve davranışlardan, hırsın ve tamahın getirdiği körlükten uzak kalabilirim. Dinimi, yuvamı, dünyamı, ahiretimi güzelleştir. Kalbime yumuşaklık, ruhuma dinginlik, aileme bereket, işlerime doğruluk ver. Ey Rabbim! Bize faydasız ilimden, katı kalpten, korkusuz gönülden, doymayan nefisten sana sığınırız. Ansızın gelecek öfkenin bizi kaplamasından, gazabınla karşılaşmaktan sana sığınıyoruz. Yıkıntı altında kalmaktan, boğulmaktan, yanmaktan, yaşlanıp aciz olmaktan ve ölüm anında şeytanın şaşırtmasından bize sen yardım eyle. Rabbim bizleri kötü düşünceler ve kötü amellerden uzak tut. Borç yükünün ağırlığından, düşman kahrından, zayıf düşüp ezilmekten ve düşmanın gülüşlerinden sana sığınıyoruz. Ey Rabbim, bizi doğrulukla ilerleyenlerden eyle.
Bizleri hayırda daim, kullukta sabırlı kıl. Kalbimizi, dilimizi doğrulukla kuşat. Bizi, kalplerimizi seni zikredenlerden eyle. Rabbim, sevdiklerinin sevgisini kalbime yerleştir ve beni sana yaklaştıracak güzel işlerde bulunmayı bana nasip et. Ey Rabbim, sen ki göklerin ve yerin Rabbi, her şeyin yaratıcısısın. Bütün varlıkları kudretinle var ettin. Her an onlara hükmedensin. Senin kudretin her şeyin üzerinde. Rahmetin sınırsız, merhametin sonsuz. Sen ki duaları işiten, tövbeleri kabul eden, kalplerin en gizli niyetlerini bilen ve her zaman kullarına yakın olan Rabsin. İşte senin huzurunda boynum bükük, günahlarımın ağırlığını hissederek senden af diliyorum. Ey bağışlaması en büyük olan, senden başka kimsede olmayan bu sonsuz rahmetine sığınıyorum. Sen ki merhameti en yüce olan Rahman, rahmeti kesintisiz olan Rahimsin. Lütfunla günahlarımızı affet, tövbelerimizi kabul eyle. Ey her türlü ihtiyacımızı karşılayan Rabbim, beni dosdoğru yolda sabit kıl, kalbimi iman nuruyla aydınlat. Nefsimi kötülüklerden uzak tut. Dünya hayatında bana sağlık, huzur, helal rızık ve hayırlı bir ömür nasip eyle. Ahirette ise beni cennetin en güzel köşelerine, en seçkin makamlarına kabul buyur. Senin dostluğuna, rızana, cemaline erişebilmek en büyük dileğimdir. Beni her daim iman üzere yaşat ve iman üzere canımı al. Ey peygamberlerin en yücesi, Habibim Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem izinden gitmek nasip olsun bana. Onun gösterdiği yolda yürümeyi, onun sünnetine uymayı, şeriatını layıkıyla yaşamayı arzuluyorum. Ya Rabbim, onun mübarek şefaatine nail olmayı, mahşer gününde onun lütfuyla bağışlanmışlardan olmayı dilerim. Bizleri onun izinden ayırma, onun ahlakıyla ahlaklanmayı nasip et. Ey merhameti sonsuz olan Allah'ım, beni kötü arkadaşlardan, zararlı alışkanlıklardan, kırıcı ve yakıcı sözlerden uzak tut. Kalbimi kin, kibir, haset ve nefretten arındır. İyiliğe, cömertliğe, merhamete ve hoşgörüye yönelt. Allah'ım, kalbime sadakat, ihlas ve güzel ahlak ver. Dilime hikmet, gönlüme yumuşaklık ver. Her işimde senin rızanı aramayı, her adımında senin yolunda olmaya çalışmayı nasip et. Bana gönülden bağlı, hayırlı ve doğru yol arkadaşları ihsan eyle. Ey Rahman ve Rahim Rabbim, sabrımı artır, zorluklara karşı direnç ver. Kalbimi senin nimetlerine her an şükredenlerden eyle. Dünyanın geçici ve aldatıcı zevklerine kapılmaktan, heveslerin peşinden sürüklenmekten beni koru. Nefsimi dünya hayatının geçici zevklerine karşı uyanık tut. Kalbime ve ruhuma ahiret yurdu için çalışma şevki ver. Beni sırf dünya için yaşayanlardan değil, senin rızanı kazanmayı öncelik edinenlerden kıl.
Rabbim, ahiret için güzel ameller işleyenlerden, her gün sene biraz daha yaklaşanlardan eyle. Ey bağışlayıcılığı bol olan Allah'ım, anneme, babama, kardeşlerime, akrabalarıma, bütün sevdiklerime ve tüm Müslüman kardeşlerime rahmet et. Onların hatalarını affet, cennetine kabul buyur. Ölmüş geçmişlerimize rahmet eyle, bizlere geride hayır dua bırakanlardan olmayı nasip et. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza kolaylık, darda olanlara ferahlık ver. Tüm ümmeti Muhammed'e yardım eyle, onları hayırlarda daim eyle. Rabbim kalplerimize huzur ver, bizi birbirimize kenetle, aramızdaki kini, kibri, nefreti kaldır. Ey duaları kabul eden Allah'ım, bu içten gelen duamı kabul eyle. Beni, ailemi, sevdiklerimi ve bütün insanları bağışla. Bizleri senin yolunda sabit tut. Başkalarına muhtaç olmadan hayırla, helal rızıkla yaşat. Allah'ım bilerek ya da bilmeden işlediğimiz günahları bağışla. Bize tövbe etmeyi ve o tövbede sebat etmeyi nasip et. Ya Rab, günahlarımızdan arınıp sana tertemiz bir kul olarak varabilmemizi sağla. Ey her şeyi bilen, her şeyi gören Rabbim, sonsuz merhametine sığınıyorum. Bana hayırlı bir hayat, ferahlık veren bir ruh, güçlü bir iman, dirayetli bir kalp nasip et. Kalbimi nurunla doldur, hayatımı hayırla süsle. Bu dünyada senin rızanı kazanmayı, ahirette ise cennetine layık olmayı nasip eyle. Senin rahmetinden umutluyum, senin affına muhtacım. Beni her an sana yaklaştıracak işlerle meşgul eyle. Dünyanın geçici zenginliklerine değil, senin huzuruna ulaşmaya talip bir kul olmayı nasip et. Allah'ım, ayaklarımızı doğru yolda sabit eyle, sevap tartılarımızı ağırlaştır, hatalarımızı bağışla ve bizi cennetinin en yüce derecelerine ulaştır. Adımı hayırlılar arasında yükselt, kalbimi temizle. Bana geniş bir yürek, temiz bir ahlak ver. Ey yüce Rabbim, kalbimi nifaktan, amelimi gösterişten, dilimi yalandan, gözümü hain bakışlardan uzak tut. Kalplerin en gizli köşelerinde saklı olanı bilen sensin, gözlerin en ufak kaymasını gören de sen. Bize günah işlemeye engel olacak korkunu, korku ile kuşanmış bir iman ver. Ey Rabbim, dualarımızı kabul eyle, bizleri güzelliklere ulaştıracak hayırları nasip et, cehennem azabından koru. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem tüm hayırlı dualarına bizi de ortak eyle ve onun sığındığı şerlerden bizleri de uzak tut. Günahlarımızı bağışla, bizleri affet. Allah'ım bizi senden başka birine boyun eğmeye muhtaç etme, helal rızıklarla rızıklandır.
İbadetlerimizi aşk ve muhabbetle yapmayı, gönüllerimizi senin huzurunda eğilmeyi, yalnız sene sığınmayı nasip et. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ver, cennetinin en yüksek makamlarına ulaşmayı ihsan eyle. Allah'ım sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Salat ve selam Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun ailesine ve ashabına olsun. Rabbim bizi affet. Sadece sen affetmeyi seversin, bizi bağışla. Amin. Ya Rabbel Alemin.